Hamburg'dan selamlar. Çift dilli, çok dilli bütün ailelere buradan selamlar diliyorum. Tanıma, potansiyeli tanıma. Halen başarısızsınız. O noktada kendinizi bulmanız dileğiyle. Ben şimdi kahve 5 dakika mola yani vurdu demiş. Ben kahvemi aldım. Kahve bardağımı da şefim hediye. Burada cevaplandırmaya çalışabilirim. Yeni gelenler günaydın demek için açtım. Çalışıyor musunuz, kahve içiyorsunuz hep diyorsanız oldu. Müdürümün hediye etmiş olduğu bardak. Çalışırken kahve içmeyi unutmayın. Küçük molalar vermeyi unutmayın diye bize çok gerçekten düşünceli bir müdürüm var şu an. Ben 10 yıldır bu kurumda çalışıyorum Almanca olarak. Sonrasında 2000 kaçta? 2014'ün 3. ayında bu kurumda Alman kadrosunda çalışmaya başladım ve kadrolu olarak evet 2014'te başlamışsam 2024'teyiz. Evet, tam 10 yıl olmuş arkadaşlar. 10 yılı geçmiş 3. ayda başlamıştım. Almanya'dayım, evet Oğuzhan Bey, Hamburg'dayım. O noktada kreş ve okullarda 10 yıldır çalışıyorum. Şu an annelik izninden sonra 6 aydır da okulda çalışıyorum. Yani bir annelik izni ara vermiş oldum. Annelik izninde de online koçluk eğitimi alarak, psikolojik danışmanlık eğitimi alarak hem pedagojik hem psikolojik danışmanlık yapıyorum. Oğuzhan Bey, eğer ilk defa karşılaşmışsanız benimle tanıştığımıza memnun oldum. Evet arkadaşlar, çevrenizde, işte tanıdıklarınızda, kendinizde aile içi problemlere son diyoruz. O noktada problemleri bitirmiyoruz. Şimdi aile içi problemlere son deyince böyle bir kulak kabartıyor herkes ama evet, problemler bitmeyecek arkadaşlar. Önemli olan bizim problemlerle nasıl başa çıktığımız. Yani problem çözme becerisi. Çocukluk yaşlarda biz bunu öğrenmediğimiz için öz disiplin, özgüven, öz kabul, öz şefkat alanlarına duygular noktasında yaptığımız çalışmalarla fazlalıklarınızdan kurtulmanızı hani burada sağlıyoruz. Cansu benim uzmanlık alanım ve beyin gelişimi üzerine. Hani ben de kendim 20 yaşında hani Almanya'ya gelip 20 yaşından sonra Almancayı öğrendim. 2010 yılında pedagoji alanında Almanca olarak Sozialpädagogische Fachhochschule für Sozialpädagogik Altona Hamburg'da bitirdim. 2013'ten sonra da kadrolu olarak Alman kreş ve okullarında çalışmaya başladım. İlk önce kreşlerde biraz uzun süre çalıştım. 0-2 yaş grubu, sonra 0-6 yaş grubunda. Şimdi okuldayım. 5 ile bizde ana sınıfları da var. 5 ile 10. yaş arasında öğrencilerim var. Peki ben burada ne yapıyorum? Biz pedagojik açıdan destek veriyoruz. Öğleden sonra saat 1 ile 5 arasında çocuklar eşliğimizde potansiyellerini, karakterini geliştirebilmeleri için materyal sunuyoruz, eşlik ediyoruz. Yani eşlik etmek bilimsel açıdan psikolojisine, duygularına, ruhuna eşlik etmek. O noktada öğleden önce bilgi öğreniyorlar, öğleden sonra uygulamak, sonra ihtiyaçları olan bilimsel olarak hani materyalleri sunmak, onlara eşlik etmek için öğleden sonra da yaptığımız çalışmalarla destekliyoruz. Yine gözlüğümü burada unutmuşum. Gözlüğüme laf edenlere ben kendimden <laughs> memnunum diyorum. <laughs> Çok güneş, benim gözüm kuruyor. Daha hızlı yaşlanıyor gözler. Doğru güneş gözlüğü kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Unutuyorum. Çantama koyduğumu unutuyorum. Çantamı nereye koyduğumu unutuyorum. O yüzden buraya koyuyorum ki aradığımda bulayım diye. Bizim çünkü Türklerde bu gözlük şey için, force atmak için ya deyiz. Bana kimse neyi başarmak istiyorsun diye sormadı. Hadi gel birlikte el ele başaralım. Yani o noktada arkadaşlar bizim yaptığımız çalışmalar bildiğimizi aktarmak. İyi ki varsınız, iyi ki varım, iyi ki varım. Her huzurlu günler, dünya herkes için yaşanabilir bir yer haline gelmesi için buralardayız inşallah. İyi şeyleri çoğaltın arkadaşlar. Şu an dünyada çok olumsuz şeyler de oluyor. Ben onlardan bahsetmek istemiyorum. O olumsuzlardan bahsederek yürüyen arkadaşlar var. Olumsuzları konuşuldukça sosyal medyada hep onlar konuşuyor. Doğru olanı, düzgün olanı konuşmayalım diye biz olumsuzluklara çok az yer veriyoruz. Tabii ki onları da konuşacağız. Yeni gündemi takip etmek lazım. Gündemi takip ediyorum. Gündemde neler olup bittiğini biliyorum arkadaşlar ama gündeme bağlanıp onunla yürümek istemiyorum. Onun için de destekleyin arkadaşlar bizi. Videolarımızı paylaşın, beğenin, arkadaşlarımı beğenin. Bizim orijinal takipçiye ihtiyacımız var. Doğru olan insanları desteklemek, iyi çoğaltmak bizim bu insanlık görevimiz olduğunu düşünüyorum. Beni destekle anlamında demiyorum ama neyi doğru buluyorsanız güzel konuşanları, güzel olanları destekleyin. Yani o noktada kötü insan yok, iyi insan yok. İyi niyetli, kötü niyetli, kötü davranışlı insanlar var. Biz iyi davranışları destekleyip öne çıkartalım inşallah. Siz bana kalp gönderdiniz, ben de size kalpler göndereyim. Sevgiyi çoğaltmak dileğiyle. Dünya sevgiyle iyileşecek inşallah.